Hani sen demiştin ya, sen benim bitmeyecek yürek sızımsın. Öyle miydim gerçekten? İnanayım mı sana? Sen gitsen de bir gün, sevdam bende saklı kalacak. Neden peki neden? Böylesi severken ayrılmak. Yüreğimin açmayan tomurcuk çiçeği. Aldım kabul ettim demiştim. Nasıl da canım bilmiştim. Şimdi çok iyi anlıyorum. Nefes almak değilmiş yaşamak. Ah, kara dudum.
Kara dudum, tutundum tek dalımsın kara dudum. Güldüğüm tek yanımsın kara dudum. Sığındım tek limansın kara dudum. Kaderimsin yazımsın kara dudum, ah kara dudum.
Senin alnın en çok iki dudağımın arasına yakışır demiştin. Şimdi gülümseme nedenim kurduğun o can alıcı sözler. Biz var ya hani o biz, o biz artık biz olamayız. Anlıyorsun değil mi? Benim mutlulukla biten hiç hikayem olmadı demiştim sana. Çok korkuyorum demiştim. Hani varlığım nerede? Nerede o verdiğin sözler? En çok da bendeki aşkını öldürmenden korkuyordum. Yanıltmadın beni. Korkma artık ben varım. Sözcüklerin öksüz şimdi. Anlıyorsun beni değil mi kara dudum? Korkularımı yaşıyorum şimdilerde. Her aşk bir gün bitebilir. Alıştırmaya çalışıyorum kendime. Kolay alışırım bilirsin. Sana alıştığım gibi, haklı çıkmak gibi bir derdim yoktu esasında. Yağmurdan sonra çıkan, gök kuşağına bile inanmazken, bu sahte duygulara rağmen her şey gerçek olsun istiyordum.
Kalbimle mantığımın arasında. Sürekli kalbime yenilirken bize yine de güvenmeye çalışıyordum. Ben seni hak etmek için ne yaptım demiştin. Ne kutsal bir sesleniş değil mi kara dudum? Ben yine de ömrüme hoş geldin, eyvallah dediğimde, rüzgarda savrulsam da sen benim tutunduğum tek dalımsın. Elini benden ne olur çekme dediğine ne çok da inanmak istemiştim. Kalbim, kalbimin yanında huzur bulur. Sözlerinin arkasından çiçeğe duran, gönül bahçemi solduranım. Yeminim olsun, seni bir daha benim için yapacağın fedakarlıkla yormayacağım. Seni benimle ödüllendirmeyeceğim. Zaman zaman yolumu kaybetsem de evim senin kalbinmiş. Canımı yaka yaka öğrettin bana. Yaşarken ölmek gibi bir şeydi bu. Sen bunu herkes yaşar da sevda tektir demiştin. Büyük konuşmak yanıltıyordu insanı değil mi? Sevdanın tek olduğuna beni inandırmışken bitişinin de gerçek olduğuna inandır beni. Şimdi her yanım kara kış. Mutlu musun söyle bana. Kışlara da alışır. Kışları da sever yüreğim. Şimdi bensiz mutlu musun? Söyle bana. Ah, kara dudum.
Kara dudum, tutundum tek dalımsın kara dudum. Güldüğüm tek yanımsın kara dudum. Sığındığım tek limansın kara dudum. Kaderimsin yazımsın kara dudum, ah kara dudum. Kara dudum, tutundum tek dalımsın kara dudum. Güldüğüm tek yanımsın kara dudum. Sığındım tek limansın.